Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın Alem Dergisi için paylaştığı muhteşem fotoğraflardan, en güzel karelerden, en özel paylaşımlardan yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, aşk dolu, sevgi dolu en güzel karelerini, en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.